Mehmet Veli çek bakayım be.
Çekmiş çekmiş.
Öyle sen ne yaptın ya? Ne yedin öyle?
Durun durun.
Eski Allah aşkına.
Dursunlar bir daha bak bakayım.
Öyle öyle.
Ben de
Kestiniz mi?
Nereye?
Tamam ana.
Hem kestik hem yedik.
Tamam. Eti bile aldım.
Maksat yeter maksat. Maksat yeter maksat. Mehmet sen de mi çıkar lan?
Ben videoda, ben video çekiyorum.
Çekmiyorum.
Kapanmıştır benim.
Ha, böyle işi bekleyemem.
Ben sen şey yap, ben sen şey yap. Ben video alıyorum, ben videoda ben.
Sesli çekelim mi lan?
Ben video alıyorum, ben video çekiyorum.
Sesli sesli çekin bak ha.
Video almadım ben, resim çektim ben.
Ben resim çektim, ben video alıyorum.
Ben de videoyu alıyorum.
Video çekiyorum.
İyi telefonumuz var varmış. Güzel.
Çetinka herhalde orası.
Alayım ben seni.
Yasemin gelse bırak.
Yemeyeceğim.
Ne yemeyeceğim?
Yetkisini alma, yetkisini al. Sen yetkisini al.
Ne ağzını yok ki. Gel yıkayayım hadi.
Yasemin onun ağzını sileyim.
Yıkayacağım.
Kızım yiyeceksin. Al.
Dün biz ufak saçla yaptık. İyi kavrulmamış.
Yok iyi olmadı, bu iyi olmuş da.
Ablacığım dur.
Osman yesene et.
Ha?
O da et yeme.
Hadi yürü.
Evet dedim kabayla niye yetin diye var tabii.
Annen aldı.
Gel et yersin.
Yasemin tencereye baksana. Hadi ne işin düştü mü Yasemin?
Şimdi de bak hanımım.
Hanım, hanım da aş ekmeği. Bak, ekmeği ye.
Çok
Çok.
Benim tamam.
Cuma gideceğim diyorsun da. Askere.
Ende soğuduysa bir daha kız verir. Onu hep diyeceksiniz.
Git yapsana bir şeyler işte. Ona kadar bir videoda bir şey çek.
Ben bebek değilim.
Hadi
Osman çek. Osman'ı çek.
Buraya çok çektim ya.
Osman çekti ben de sen. Osman çek. Osman'ı çek. Osman çeksene.
Ne yemek istiyorsun?
Osman sen ne yemek ya?
Benim merak ettim. Yabancı zevkin akraba.
Yüzünden başı kız.
Mehmet dayı nerede?
Nereye gittin?
Tanımıyorsun.
Arkadaş çok şey geliyor, mesaj geliyor da. Arkasından biz bir de benim diye bir şeycik yapan olma. Ben kimin diye bir diye tanıtma adam. Ne bileyim 100 numara var. Hangi birini takip edeceksin? 1000 numara var. Bir ekmek içinden bakma bana.
Ye ben sana yeme diyen yok sana ye. Nereye giderse gitmezsen gidiyorsun.
Şurada bir lokma yiyeceğim, Mehmet öte çeviremdekini.
Vallahi gidiyorsun. Hiç ya, kaçışın yok. Şimdi al köyde tutan şöyle bir köyde alsın bir.
Lan Mehmet lan.
He?
Bu det varmış bırakmışız yanıyor ya.
O şey de.
Hı?
He kalmış.
Hayır hayır dalak değil Mehmet.
Dalak da var orada.
Lan bu etmiş bak yanmış bunlar lan yazık. Kemik mi diyor? Etmiş lan yakmayın ya. Ha o dalak mı?
Dalak da orada.
Ben öyle gitmişim.
Mutlu.
Demem mi dedi? Demem mi dedi?
Zeki abi gel. Zeki abi otur.
Osman 4, Bayram aldı 5. Çoban Sallah giderse.
Bendiren bilmem ama gelirse.
Diyorum ki.
Musa geldi mi Zeki abi?
Ya 14 15 kaç neredeyse değil mi?
Ne zaman?
Bakayım.
Çok yedim ya.
Kız da geldi.
Ben onu
Evet nereye gidiyorsun öyle çamur zaten Mehmet'in üstüne? Sen çemezsin Yasemin'e şey yap.
Enes için atla bakayım yüzebilecek misin?
Bir ağzını bile yıkamadı. Bu ne yani pis.
Enes.
Ben senin ağzını yıkamadım.
Enes atla bakayım yüzebilecek misin içine?
Murat tatlı yaşlı tatlı hele.
Ne bu?
Arkanda.
Tatlı yedik ha.
Arkanda da bak.
Ya uçuş ya ben de
Kaç çeşit tatlı var burada?
Mehmet bir dakika.
Tatlıymış maşallah ha. Bunu açarsan millete kaybı yemeyin.
Abla yemek yese.
Yeni.
Birer tane. Fazla yok.
Mehmet yiyeyim de öyle çek lan ayıp olur.
Daha iyi olur.
Bizi ne çekti zaten niye ya?
Ulan daha dur daha 2 dakika daha 3 dakika var oldu da. 5 dakika da olsun bu.
Ben çektim ben.
Onu demi de koyacaksın bir şey. Hatta bir
Yemeği mi domates tatlı?
Yanmıyor.
Niye?
Ya bunu benim de çekin ya.
Anne git göster.
Kaç çabuk koy, demine koyuyorsun.
Dün birini kesmiş.
Kuru su var, o zaman şey kuru su katıyor.
Bizim yeter sen ne biçim insan bunlar
Kim kesiyor onlar da?
Murat'ı şimdi.
Çekilme.
Murat çekildi de ben onun yerini aldım. Güzel olsun.
Neyi var sizde?
Çok güzel.
Bende boğaz yok. Gayet iyi.
Sen de?
Onlara birer tatlı verelim.
Boğaz verelim gene.
Sen nereye gidiyorsun?
Yedim ben ya. En çok yedim. Sen yemedin mi?
Mehmet ne kestiniz?
Ha? Biz mi?
Yok.
Çebici.
Oturmaz ki.
Ala çebici.
Orada
Neyse ne
Yağlı mıymış?
Normal. Çok değil.
Buradan da poşete koydun ya.
Hemen şey olmaz.
Gerek yok.
Sobaya
Böyle götürüyorlar.
ayırmışım herhalde.
Okula toplayacak var mı? Mehmet bu sene.
Niye?
Ne bileyim ben.
Kessen olurdu Mehmet bence.
Hocam olmaz dedi.
Olur da olur.
Hocam da diyor.
Yok olur da olur.
Amcam
Tuzdan. İçine adam akıllı. Kessen iyi olur.
Mehmet beni yüzdürecek böyle vardı.
Olmaz dedi.
Koy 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 poşetlere.
Durumun yok dedi.
Ya bir hafta genç gömdü.
Kaset yaptıracağım.
Böyle bir defa öyle bir defa.
Yani olmaz.
Yani durum olmayanlara o at diyor yapman, kesmen diyor.
Hasan helvayı bu tarafa uzat biraz.
Beklerim beklerim ben.
Şöyle koyayım ben.
Tamam gitme.
Ben beklerim sana acele yapmayın.
Yorulmuşsun lan.
Yiyorum kız.
Yedin sen. Et yedin mi?
Ben işgal var ettim.
Yesene biraz.
Eti bitirmediler. Dün de kaldıydı böyle.
Çok güzel et yapmış.
Onda vardır bir nasiplisi.
Bir gelen davul revan inge.
Allah ona bir tane ver, bir nasip daha gelir. Onu da bu onu.
Bu taslar yok şimdi.
Yesene kızım şöyle et yesene.
Satıldığı yerde biliyorum, satıldığı yerde.
Öyle dedim de kimse kimsenin nasibini yemez demiş. Hiç.
Tam bile gelmedi ya.
Baba.
Bunlar et.
Sarımsak çekiyor.
Odun mu? Hadi hadi demle.
Koydum da.
Niye getirmedim ha?
Evde de misafirler falan var.
Tuğçen abi.
Tut benim dayım.
Ben de oraya vereyim diyordum. Adamlar susuzdur.
Orada dedi uzatın bakalım bu tarafa.
İçinde verin.
Abi siz yiyiniz, su getiriyorum size buz gibi.
Çok yok donar.
Mehmet çek beni. Hanıma falan su vereceğim ben. Versen bana suyu abi. Bakın siz hanıma ben nasıl hizmet ediyorum. Bir görün siz. Öğrenin benden.
Mehmet de söylese ona.
Bu adamlar yani.
Mehmet çek de.
Ben öyle abi hanıma hizmet ederim böyle.
Valla aynen, aynen çekeceksin, aynen de göstereceksin.
Buyurun abi. Su içen var mı?
Buradan hanıma.
Tabii buyurun abi.
Ağzım ben.
Öyle verme diyorsun.
Ben böyle hizmet ederim.
Ya önüne durdun.
Ben böyle su veririm hanıma, hizmet ederim.
Birazcık dondurma bir kızdıralım.
Gençlere tavsiye.
Yukarı su ver.
Dur alacağız. Hadi acele etme.
Hasan amca.
Aferin oğluma.
O paketi versene mi?
Daha vereyim, daha vereceğim. Su vereyim.
Zeki abiye ver uzatsana.
Dur bakayım önce su içireceğiz abi. Sonra ben biraz aç bir yerleşsin. Çok acele yedim. Çok acele etmeyin. Sıkıştırdınız diyor beni.
Zeki'nin işine karışma, o işini bilir. Siz hiç karışma.
Senin gençlere tavsiye etmene gerek yok. Ben 5 6 8 10 sene önce bir sarınca vardı.
Çıkma be!
Dur diysen burada güneş var ya. Orada güneşliyoruz.
O Esen mi daha genç şimdiki gibi değil. Ben de oraya bir hatmanın gel varaya gelen dedi. Beni bağırtma dedi. Çabuk gel dedi. Düvebilir miyim dedi Abdüldayım diyor. İşte burada düvüyorum dedi. Düvemek bir şey mi dedi. Ömer de diyor ki benim müşterim vardı diyor.
Ver. Hanım başka çen olur. Suyunu ver.
Eskiden adam vardı, karıları düverdi diyormuş karı. Adam benim oğlan var diyormuş, karı uyanacak diye aşağıda pantol giyiyor diyor. <laughs>
Hangisi o?
Bak lafa bak.
Şey işte Ömer anlatıyormuş, benim müşterim var diyor.
İşe bak bak neler var daha.
Tamam doğru.
<laughs> Karı uyanacak diye diyormuş, pantol aşağıda giyiyor diyor.
Doğru abi. Hizmeti görün benden işte.
Mehmet çeker çeker bir oldu bir de sigaret çeker köyde İstanbul'da.
Öldün Mehmet nasıl zeka bilir hizmete doğru.
Vallahi herkese göstereceğim.
Gençler yani nasıl bak.
Hasan uzat suyu buraya.
Zeka böyle su da atır diyeceğim.
Bakım nasıl yani? Şöyle su için. Hasan su iç.
Ben şu abi.
Ya bir et yerken su iyi gider. Acele etmeyin. Boğazınıza dur için.
Ne oğlum?
Yiyiniz içiniz israf etmeyin.
Git Allah aşkına bunu git de bu.
Nerede? Peçete mi? Ya nerede peçete?
Su çok iyi gider.
Suyu içtik üstüne don etin içimiz.
Ayıp ettin ya.